Şimdi ben şu anda saatler on falan herhalde, on buçuk olabilir. Hiç uyumadım henüz. Sabah on buçuktayız şu anda. Çünkü biliyorsunuz belki işte görmüşsünüzdür. Sistemi öyle yapıyorum. Gece ders çalışıyorum. Sahurdan sonra da ders çalışıyorum. dokuz, dokuz on gibi yatıyorum. Teknik olarak demin yattım da çok da yorgunum şu anda, affedersiniz ya, oruç, açlık falan hissettirdi kendini. Yattım ama yani düşünmekten uyuyamıyorum. Yani ben bunu yapmazsam olmayacak gibi bir şeye getirdim kafamda. Çünkü saat altı gibi falan baktım beynim duruyor. Yani ders çalışamıyorum. Instagram'a girdim. Mesajlara cevap yazayım, konuşayım azıcık dedim. Yani durumun ciddiyetini alamamışım ben. Onu fark ettim. Yani sınavın erkene çekilmesi olayı ben kendi perspektifimden bakmışım. Ben normal bir komite, hani bir tıptaki herhangi bir sınav gibi görmüşüm. Gerçekten de fark edememişim. Nasıl fark edemedim onu da anlamadım. Unutmuşum çünkü aradan ne kadar zaman geçti. Neyse konuştukça anladım ki iş çok ciddi. Yani ses kayıtları atıyorum. Kimse ikna edemiyorum. Bak geçecek bunlar. Sakin ol. Şöyle yap, böyle yap. Bak al sana bir sürü seçenek diye tonlarca kez anlattım ama bir türlü ikna edemedim. Çok aşırı üzgün bir sürü insan var. Ve çok üzüldüm ya. Nasıl böyle oldu? Çok üzüldüm ya. Şimdi duygusala bağlamıyoruz. Ama <clears throat> ya ağlamayın diye video çektim. Ağlamak kadar. Tamam, üzülmüyorum. Tamam mı? Siz de üzülmeyin diye yapıyorum. Onun için konumuza geri dönersek eğer. Şimdi çözeceğiz bak. Çözeceğimize eminim. Bak ben zaten duygusalım. Gelip böyle şeyler yapıyorsunuz. Etkiliyor beni. <clears throat> Kimle konuştuysam problemleri birazcık çıkartmaya çalıştım. Onlarla not aldım. Tekrar mesajlara geri döndüm. Dedim ki ha bu problemli, bu problemli diyerekten gördüğünüz üzere çılgın post-itlerim. Çözmeye yönelik hareket etmek istiyorum. Biliyorum yani psikolojik bir yönü çok üstün bir şeyden bahsediyoruz şu anda. Gelecek kaygısı. Bir şey olacak denmiş, o olmamış. Onun yarattığı gerginlik. Ay hiç böyle bir video çekmemiştim. Çok kötü hissediyorum. Keşke böyle bir şey olmasaydı. Ne diyeyim ki? Üzücü üzücü deyip de işte adı üzücü olarak da kalsın da istemiyorum. Sonuçta çözmeye, yani bunu, bu aşılabilir, geçecek olan bir süreç sonuçta. Ya ben bir emeklerim boşa gitmiş gibi hissediyorum, anladınız mı? Yani mesela o kadar birlikte çalışalım videoları çekmekten tut on saatliğini çekmişim, anladın mı? Her hepinize tek tek konuşmuşum. Bak şöyle çalışabilirsin, böyle yapabilirsin falan filan. Şimdi o insanların hepsinin moral, motivasyonunun bitmiş olduğunu, bırakmış olduğunu görmek beni çok üzdü. Bildiğin şu an ellerim titriyor. <laughs> Çok üzdü işte. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ben duygulandım, tamam mı? Ondan oluyor şu anda. Ben de böyle yaparsam siz ne yapacaksınız? Oo, işimiz iş. Tamam bak, gerçekten düzelecek. Ben şu an sadece benim üzüntümün sebebi sizin başarısız olacağınızı düşündüğüm falan değil. Bence çok başarılı olacaksınız. Sadece böyle bu kadar umutsuzluğa kapılmış olmanız beni çok üzdü. Of ya, ben bile bu kadar etkilenmişken tabii ki de sizin etkilenmemenizi beklemem gibi bir şey asla olamaz yani. Veya hadi şimdi toparla, hadi şimdi çalış, ne olacaktı işte falan filan demem çok aptalca. Yani böyle bir şey beklentim yok zaten. Nasıl diyeyim, o dönemleri atlatmış, belki daha saçma salak şeyler atlatmış birisi olarak söylüyorum ki bu zamanlar geçiyor ve geriye dönüp de hatırlayamıyorsun bile. Öyle geçiyor yani. Hani üniversiteye başladığın anda o dönem öyle bir kapanıyor ki, öyle güzel kapanıyor ki hem de. Hiç yaşanmamış gibi oluyor ama tecrübeleri de kalıyor seninle. Ondan ben ilk düşündüğümde bu geldi direkt aklıma. Dedim ki oh be, yani üniversite erken gidecekler, erken tatil yapacaklar. Çünkü sürekli üniversite sınavına çalışmak çok zorlayıcı bir süreç. Hani bir ay böyle tamam çok bastırdın çalışıyorsun ama onu ikinci ay götür, üçüncü ay, dört, beş, stresin artıyor bilmem ne. Yani ben o dönemlerden hiç hoşlanmıyordum. Yani kim zaten seviyor ki üniversite sınavını, o da ayrı ama hani bunların erken biteceği düşüncesi çok mantıklı geldi bana. Ben sevindim aksine ilk duydum o. Yani az üzülecek, az gerilecekler diye düşündüm. Hala da bir yanım öyle düşünüyor. Yani ben bunu hala doğru buluyorum. Evet, çok saçma ve çok fazla adaletsizlik söz konusu. Ama hani daha fazla üzülmektense bu sürecin düzgün yönetilirse çok kar getireceğine inandığımdan. Bak ben bir matematik bile yapayım yani. Bunu birisine daha anlattım işte ses kaydı anlatarken. Bak dedim yani sonuçta kaç milyon kişi giriyor bu sınava. Benim videoları en fazla yüz bin kişi izliyor mesela. Şimdi o, o kadar milyon insan içerisinde yüz bine girmek demek sen hayat boyu hani iyi bir mesleğin olacak, başarılı yerlere geleceksin demek. Bu iyi de bir bölümdür, iyi bir üniversitedir. Yani sen halletmişsin demek. Yani ben biraz şey gibi gördüm. Yani bana bu şekilde yazan, bu şekilde çözüm arayan, çünkü daha çok şunu nasıl yapacağım, bunu nasıl edeceğim şeklinde net sorular halindeydi. Umut gördüm yani. Biliyor sorunu ve de çözmek için yol arıyor yani. Bu kişi başarılı olmayacak da kim olacak dedim. Birileri başarılı olacak, sen o gruptasın. Yani bunu kendini buna ikna et. De ki ben gelecekte kesinlikle ve kesinlikle hani geleceğe gitmişsin ve görüyormuşsun gibi söyle kendine. Çünkü ben bazı anlar yaşıyorum mesela hayatımda. Diyorum ki gelecek, yani benim geçmişten biri alıp bu ana koysa derdim ki bu imkansız. Bu bir mucize olması lazım. Yani imkansız yani derdim. Ama şu an mesela o geleceği, onu o anları yaşıyorum. İnsan geleceğe bakarken imkansız gibi geliyor. Aslında istediğin, kafana koyduğun şeyler meydana geliyor yani. Hani senin elinde ve sadece çalışmaya bakıyor. Hani dış faktörler işte de, özel derslerdir, dershanelerdir. O kitabı çöz, bu kitabı çalış.
Bu kadar soru çöz, bu kadar saat çalış. Hayır. Sen çalış. Sen senin elinden gelen her şeyi yap. Tek tek olay bu yani. Bak yemin ederim bu. Bu bütün her şey için geçerli büyük ihtimal ama ben bir de üniversite sınavıyla işte hani tıptaki sınavları hep bunu yaparak geçirdim yani. Çalışmaların sanki yetersizmiş gibi gözüküyor. Böyle bir şey yok yani. Zaten kim dört dörtlük çalışıyor? Mükemmel diye bir şey yok. Ben hiç hayatımda hiçbir sınava şöyle girmedim. Ben her şeyi çalıştım. Ben her şeyi iyi biliyorum. Bak çok iyi biliyorum bile demem. Ben her şeyi iyi biliyorum diye bir sınava girmedim hayatım boyunca ve ben çalışkanım yani. Her zaman emek vererek girmişimdir sınavlara ama hiçbir zaman ya ben robot değilim ki hepsini alayım. Olmuyor yani. Olay senin her şeyi muhteşem öğrenmen falan değil şu saatten sonra. Şundan sonra sen eksiklerini kapatacaksın. Senin ne geliyorduysa, strese ne sokuyorduysa, ne çıksa yanlış yaparsın, neyin çıkma olasılığı yüksekse onların üzerine gideceksin. Elinden ne geliyorsa vereceksin bu saatten sonra. Mesela şey de yok, onu da diyen çok oldu işte konuşurken. Ben anlıyorum bak, ben anlıyorum. Ben hiç çalışkan bir öğrenci değildim. Son zamanlarda böyle böyle oldum yani. Ben böyle bir saat falan bile masada durabilen biri değildim. Şimdi bakma on saatlik çalışma videoları atıyorum. Hiç öyle biri değildim yani. Bu bence çok güzel bir örnek. İnsanın kafasına bir şey koyduğu zaman onu yapabildiğinin çok bariz bir göstergesi yani. Demek ki bu sen bir saatten sonra tık beynin durdu, benim artık kafam almıyor falan filan, bunlar demek ki yanlış. Yani yok böyle bir şey. Bu bizim kendimize söylediğimiz bir şey yani. Ondan mesela sekiz saat çalışabiliyorduysan on saat, on iki saat, bunlar çok uç sayılar biliyorum. sekiz bile muhteşem bir sayı. sekiz yapıyorsan sen zaten büyük ihtimal kazanıyorsun. Boşuna şu an bu videodasın, öyle diyeyim. Ama bak bu saatleri yapabilen daha fazlasını da yapar abi. Yani yoruluyorsun bilmem ne ama yani tur atarak oku. Ben mesela öyle yapıyorum. Tur atarak oku. Veya işte ne bileyim kalk biraz düşünerek yani ayakta hani ne seni geriyor? Masada oturmak mı? Onu çöz. Veya soru çözmek seni yoruyor mu? Denemelerde oturamıyor musun? Çözüm üret onların hepsine. Yani tek tek hepsine örnek şu an vermem bu videoda imkansız yani. Bana da yazın ama elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. Ben de bir sınava çalışıyorum şu an biliyorsunuz. Keşke herkese tek tek saatlerce konuşsam ama ikna da olmuyorsunuz. Onun için çok üzüldüm zaten. Kendini motive edecek şeyler bul. Yani o anları düşün mesela. Üniversiteye gittiğini o anı düşün. Ne bileyim hangi bölümdüyse amfiye girişini, yeni insanları tanıyışını, böyle şeyleri böyle birkaç saniye geçir aklından, devam et. Güç topla. Çünkü zor, gerçekten zor. Aklına üzücü bir şey geldim asla düşünme. Vay efendim sınav değişti, ben şunda eksiğim, ben böyleydim. Geçmişte de şunları yaptım. Hayır, bu bitti. Şu an her şey değişti. Şu andan itibaren sen diyorsun ki kendine hayır abi, beni kimse durduramaz. Bir sayı, bir tarih beni durduramaz. Ben emek verdim. Bu kadar yıldır çalışıyorum. Bak kaç yıldır çalışıyorsunuz? yedi yaşından beri çalışıyorsunuz.
Buna yani birinci sınıftan beri matematik görüyorsun. Mesela ben hiç matematik temelim yok diye inanmıyorum. Yok böyle bir şey. Sen biliyorsun. Kendini küçümsemeyi bırak artık. E çalışmışsın yıllar boyunca, bir sürü yazılıya geçip gelmişsin bu noktaya. Dört dörtlük falan yok yani. Şu an Şu an onun derdinde değiliz. Şu an sen elinden ne geliyorsa onu koyman gereken bir andasın. Yoksa vay efendim benim şöyle eksiğim var o zaman bırakayım bilmem ne. Hayır bak, bunları yapan insanlar var. Sen onlardan biri değilsin. Diyorum ya, sen şu an yüz bindesin. Ben sana sayı olarak bakıyorum tamamen. Diyorum ki en fazla bak, o kadar da izlenmeyecek diyelim bu video. Sen o kişilerden birisin şu anda ve de o kişiler kesin kazanacak. Bak somut söylüyorum, nasıl ikna edeceğimi bilemedim. <laughs> Somut bir şekilde anlatıyorum sana. Sen onlardan birisin, bak garantini veriyorum. Senin sadece yapman gereken bu iki ay boyunca çalışmak. Zor, farkındayım, ben biliyorum bak iki aydır ben de evde duruyorum. Full bu masadayım yani. Ömrümü burada geçiriyormuşum gibi geliyor. Ama bana koymuyor. Oturup işte gördüğünüz videolarını çekiyorum bilmem ne. Çünkü diyorum ki bu beni asıl istediğim şeye götürecek. Bana hayallerimi verecek. Yani bu sadece sıradan bir ders değil diyorum. Öyle bakın. Yani sevmeye çalışın birazcık. Eğlenceli belki hale getirebilirsiniz. Şimdi kendi diğer videolarımı tekrar etmek istemiyorum ama bunlara dönerek böyle benim kullandığım her şeyi döktüm yani. Hani ben şunları şunları yapıyorum dediğim videoları bunun olmadı sonuna atayım ki yani gerekliyse kullanın onları da. Çözümcül bir şekilde gitmek önemli şu anda. Vay efendim başıma bunlar geldi, şöyle kötü, böyle kötü. Olmuş bitmiş artık zaten, belirlenmiş. Hani çocuklar çok üzüldü geri alalım demezler bu saatten sonra. Elinden geleni yapmak kalıyor geriye. Sınava her türlü gireceksin çünkü. Yani şu iki ay boyunca iki üç hafta hayıflanarak, üzülerek, tam odaklanmayarak çalışmak da var. Veya şu andan itibaren, bak tekrar şu andan itibaren olmadığını biliyorum. Yani demin ağlayan adam ne anlatıyor. En azından üzül, üzülme değil. Üzül ama bir yandan da sorunları da bul o sırada. De ki işte şu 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 sebeplerden ben yapamıyorum. Onlara da çözüm bul. Çözüm buldukça insana bir umut geliyor. Diyorsun ki hani çözebilirmişim. Bir anda her şeyi dalma. Eksikler tabii ki de var. Yapabileceğin kadarına odaklanmaya çalış. Sakinleş, bir sakin ol yani. Bak herkes şu an bunu yaşıyor. Başkaları seni geriyorsa onları dinleme, bir çıkar hayatından. Sürekli bu konuşulduğu için iyice bir büyüdü yani. İyice gerilimin arttı. Şimdi bir şey hakkında tabii ki de konuşulacak. Sonuçta önlem almak, işte anlatmak, değiştirmek iste- istemediğinizi söylediğiniz için böyle tabii ki de konuşulacaktı. Ama oldu artık. Anladınız mı? Geriye dönemeyiz yani bu saatten sonra. En yakın zamanda, en yüksek tempoyla çalışman Ve de kendini sürekli motive etmen lazım. Bak iyi şeyleri düşün. Erken bitecek, bu çile erken bitecek. Üniversiteye erken gideceksin. İstediğin üniversiteye gideceksin. İstediğin bölüme gideceksin. Tamam mı? Sen bunu yapacaksın. Olmayacak falan deme bana. Olacak. Bu olacak. Sen, senin çalışmana bakıyor. E sen çalışacaksın, olacak o zaman. Ve bunun hayırlı olduğuna inan. Çok saçma, salak, iğrenç, aptal bir pandemi yaşıyoruz yani. Yok, yok böyle bir şey. Kim nereden tahmin etsin? Ama bunun hayırlı olduğuna inan. Şöyle düşün. Sanki bu olmasaydı, hiç pandemi bile olmasaydı da sınava zamanında girseydin, İstediğin şey olmayacaktı ama sırf bu dönemde işte evde durduğun, bu olayı da yaşadığın hatta. Çünkü bu stresi yaşayıp gerildin şu anda. Stres insanı çalıştırır. Sen şu an bu stresle, bu gerilimle daha da çok çalışacağın için üniversiteye gideceksin. Hayırlı olan buydu yani. Buna ikna et kendini. Sen buna ikna olur, düzgün çalışırsan olacak. Yani üzülmemeniz için ne yapabilirim de mesaj kutum full dolu şu anda. Hani istiyorum ki herkesle konuşayım diyorum ya, dört saattir konuşuyorum ama yetişemiyorum da ve çok ben kaldıramıyorum yani. Bu kadar üzüntüyü üst üste kaldıramadım gerçekten de. Bak hala düşününce şey oluyorum. Neyse ya hiçbir şey sizden önemli değil. Bu bir sınav. Ömür nelerle geçiyor? O kadar ilginç şeyler yaşayacaksınız ki hayat boyunca. Diyeceksiniz ki evet üniversite sınavı. Sonra bir daha asla onu düşünmüyorsun. Bir sürü yeni sınav geliyor. Sağlık sorunlarıdır, aile dertleridir. Neler neler oluyor hayatta. Bu problemi küçültür mü? Küçültmez. Sonuçta yaşayan sizsiniz ama bugünleri atlatacağını bilerek hareket et. Yani şunu deme birkaç ay sonra. Ya keşke ilk açıklandığında çok çalışsaymışım deme. Pişmanlık hissetmek çok kötü bir duygu çünkü sonrasında. Yapabilecekken yapmamış olmak. Ben çalışmak isterdim ama çalışamadım. İleride kendine baktığında bunun bir yalan olduğunu düşünüyor insan. Diyorsun ki hayır aslında ben çalışabilirdim. Onları düşündüm, üzüldüm, üzüldüm yani. Kendime ben yaptım gibi bakıyor insan. İlerleyince kendini suçlamaya başlıyorsun. İleride birkaç ay sonra yani çok uzak bile değil kendinizi suçlamayın. Ona rağmen abi ona rağmen ben nasıl çalışmışım ya? Oha bendeki güce bak be diyeceksin yani. Nereme de güvenip de çalışmışım falan olacaksın. Bu da bir seçenek. Yapabilirsiniz. Nasıl anlatayım başka? Yapacaksın bak kardeşim. Sen kesinlikle yapacaksın. Kesin yani. Bunu kendine sürekli tekrar. Ben kesin yapacağım, kesin yapacağım. Kesin girdim ya ben girdim yani ben kesin. E girdim o ki çalışayım falan diye kendini oturtması ve çalış. Tek diyeceğim bu. Çalış. Böyle. Sizi seviyorum. Bayağı çok seviyormuşum hatta. Yani bu kadar olması bildiğim bana zarar verir düzeylerdeyiz şu anda. O kadar üzüleceğim hiç tahmin etmezdim. Yani üzülmeyin bak başkalarını üzüyorsunuz. Ayıp yani. Yazık değil mi buna? Neyse kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Of üzülmeyeceksiniz değil mi ama? Tamam mı? Bak bir konuda anlaşsaydık ya. Of hep kafama takılacak ha şimdi benim.